Kolajen eklemlerde, tendonda ve de kıkırdakta, kas ve iskelet sisteminin genel yapısında oldukça yoğun bulunmaktadır. Eklem ve tendonlarda tip 1 kolajen bulunur. Kıkırdakta tip 2 kolajen bulunur. Kas ve iskelet sisteminin kütlesinin %20'si kolajenden oluşur. Onun için kolajen gıda takviyeleri genel omurga için, kas ve iskelet sistemi için, kemik yapısı için çok önemli gıda takviyeleridir. Kıkırdakta bazen sizden sorular geliyor. Tip 2 değil, kıkırdakta nasıl bir etkisi var diye. Evet, kıkırdakta tip 2 kolajen bulunur ama kıkırdağa ağızdan aldığınız hiçbir kolajen gıda takviyesi ya da herhangi bir gıda takviyesi ulaşmaz. Çünkü kıkırdağın kendi yapısında bir kanlanma mevcut değildir. Bir damar yolu yoktur. Dolayısıyla ağızdan aldığınız bir şey kıkırdakta oluşan deformasyonu iyileştirmez. Sizin cerrahi bir müdahale ihtiyacınız varsa cerrahi bir işlem görmelisiniz. Ancak kıkırdağın zarında ya da sıvısında tip 1 kolajen baskın ve yoğundur. Dolayısıyla bizim ürünlerimizde kullandığınız zaman genel vücudunuzdaki yorgunluk hissini alır. Özellikle ağrı giderici özelliği çok baskındır ve kıkırdağın zarındaki hücre yenilemesini yaptığımız klinik araştırmalar %95 oranında arttırdığını göstermiştir. Sıvıdaki kolajen desteğini arttırarak sizin günlük hayatınızı idame ettirebilmeniz için bir konfor alanı sağlar. Ama cerrahi müdahale ihtiyacınız varsa o ancak cerrahi bir hekimin, bir cerrahın müdahalesiyle giderilebilir.